Güvenli alana bakar mısınız? İnanılmaz. Ben ömrüm hayatım boyunca böyle bir güvenli alan görmedim. İyi de bu güvenli alanda nasıl hayatta kalacaklar? Nasıl bir oyun göreceğiz? PUBG şaka yapıyor olmalı şu an. Benim kafam çok karıştı şu an. Bu güvenli alanda takımlar nasıl oyun kurabilecekler? Evet, denizde Nob gece şu an parti düzenliyorlar arkadaşıyla birlikte teknenin yanında. Çünkü belki de en avantajlı ekip onlar. Herkes yüzmeye başladı bile, yüzerek ilerliyorlar karşıya takımlar. Aracıyla durdular RDX Purple'lar. Onlara da atışlar geliyor. Yerde kaldılar ama tekneyi kaptırdılar burada rakiplerine. Evet, güvenli alan kapandı. 25 oyuncu var, 11 takım var. Güvenli alana bakar mısınız? Bir kez daha inanılmaz. İnanılmazsın PUBG. 100 yılda bir yaşanan bir olayı yaşıyoruz şu an. 100 yılda bir denk gelen bir olayı yaşıyoruz dostlar. Çok garip bir olaya tanıklık ediyoruz. Şuraya baksanıza. Karada kalan takımlar da var hala. Onlar gelmeyecek sanırım. Güvenli alan çok hızlı kapanıyor. Oyuna bir bakar mısınız? İnanılmaz. İlk defa böyle bir şeye tanıklık ediyorum. Herkes yüzmek zorunda kaldı. Herkes. Bu arada bir oyuncu teknenin üstüne çıktı burada. Çok büyük bir avantaj Göksu için. Belki de bütün killleri toplayabilir burada Göksu. Birer birer oyuncular oyun alanına yenik düşüyorlar dostlar.
Bruh.
Göksu burada atışlarını sürdürüyor dışarıda kalan rakiplerine. Şu an en avantajlı oyuncu belki de Göksu olarak karşımıza çıkıyor. Elia ve Chimpank ikilisi yüzerek devam ediyorlar. Chimpank'a atışlar var. Herkese atışlar var. Çok rahat bir şekilde herkesi görebiliyor Göksu. Herkesin Göksu'nun yanına yüzmesi lazım ve teknesine çıkması lazım. Şuraya baksanıza, bir tepeden izleteyim. Alana bakar mısınız? İnanılmaz. Aysubi kameralarımızda.
Evet, alan tamamen denizde, herkes yüzüyor şu anda. İnanılmaz ya.
Hangi takımlar var acaba? Ay, biri drop aldı. Yok, adam gitti kanka.
Drop'un üstüne çıkabiliyorlar mı acaba? Chimpank drop'a doğru gidiyor. Göksu güvenli alanın kıyısında hala hayatta, rakipleri Göksu'ya doğru gelmek zorundaydı ama Göksu tekneyi çalıştırdı. Medu çıkabilir bu arada teknenin üstüne. Göksu geziyor teknesiyle aralarında. İnanılmaz bir olay. Aysubi gelecek bu arada, tekneye binmeye çalışacak. Aysubi çok yaklaştı ama Göksu dışarıda kaldı. Göksu'nun teknesine binmeye çalışıyor herkes. Herkes Göksu'nun teknesini istiyor. Göksu alana doğru gitmeye çalışıyor. <laughs> Tekneyle ezmeye çalışıyor herkesi Göksu. Son alanda bu kadar takım var. Son alanın verdiği yere bakın. Göksu'nun etrafına herkes yaklaşıyor tekneye çıkmak için. Göksu tekneden atladı. Chimpank tekneye bindi şimdi. Rakiplerini görmeyi başardı. Maeve Diana tekneye bindi. Chimpank'ı vurdu. Nob Gece'yi de vurmayı başardı. Diana arka arkaya. Ama Gece ölmedi hala. Gece hala hayatta. Göksu tekneden indi. Diana geri geri sürüyor teknesini. Suda bir sürü avcı var. Bir sürü rakip takım oyuncusu var. Araçla eziyor herkesi. Araca başka birisi bindi. Lara araca binmeyi başardı. Takım arkadaşları da geldiler. Aracı ele geçirmeyi başardı SMB ekibi. Dört bir yandan spreyler atıyorlar. Bir oyuncu daha etkisiz hale getirmeyi başardılar. Meister'i çıkıp çıkıp giriyor suya. Geceyi de vurmayı başardılar. Bir oyuncu indi. Meister'i binmeye çalışacak sanırım. Meister'i henüz binmedi tekneye. Herkes teknenin etrafında. Çok inanılmaz bir final dönüyor. Bir oyuncu daha öldü orada. Meister hala hayatta Fenerbahçe'den. Fenerbahçe ekibi sonuça kalmayı başardı. Göksu hala hayatta. Bir bomba gitti orada suya doğru. İsabet yok. Lixa yüzmeye devam ediyor. Göksu yüzmeye devam ediyor. Bombalar atılıyor. Gerçekten de inanılmaz bir final. Göksu'yu görmeyi başardılar. Göksu'ya atışlar var. Yerde smoke dolu. Suyun içerisinde bir sürü sis var dostlar. Bir dünya sis var suyun içerisinde. Oyuncuları görebilmek için atıyorlar sanıyorum sisleri. Çünkü rahat görünüyor oyuncular sislerden. Lixa sağ tarafa doğru açılıyor. Çok fazla hasar aldı. Göksu mu Lixa mı ikinciliği alacak? Çok merak ediyorum şu an.
Lixa'ya atışlar gelmeye devam ediyor. Aysubi atışlarını sürdürmeye devam ediyor. Bir arkadaşı atladı bu arada. Göksu'yu görmeyi başardı. Fenerbahçe Lixa ikinciliği alabilecek artık. İkinciliği garantileyebilecek. Lixa'nın arkasında Lara suya dalış yaptı. Peşinden gidiyor Lixa'nın. Lixa ölecek artık. Ve oyunu rakibine verecek. <laughs> Dostlar, bugüne kadar tekrar tekrar söyledim ama yine söylüyorum. Böyle garip bir maç finali, böyle garip bir oyun görmedim ben. İnanılmaz bir oyun finaliydi. İnanılmaz bir alandı. PUBG Mobile adeta bozuldu. PUBG Mobile gerçekten de bozuldu. Kocaman beğenilerinizi bekliyoruz. Gerçekten de. Bunu YouTube'da bile yayınlayabilirim. Bugüne kadar hiç böyle bir şeye tanıklık etmemiştim.